Merhaba arkadaşlar. Küresel pazarlama dersimizle ilgili sorularımızı çözmek üzere bir aradayız. Şimdi birinci ünitemizin ilk sorusuyla hemen başlıyoruz. Soruyu sizlere okuyorum. Lütfen sizler de dikkatle takip edin. Demiş ki bin dokuz yüz seksenlerin başını düşündüğümüzde dünya ekonomisinin bu hızla ve bu şekilde değişebileceğini düşünmek bile çok zordu. Günümüzde ise dünya ticaret hacmi yıllık on beş trilyon seviyelerine ulaşmıştır. Günümüzde içinde yaşadığımız dünya birçok küresel ve yerel markanın bir arada bulunduğu küresel bir köy haline gelmiş durumda. Özellikle küreselleşme, yani diğer adıyla globalleşme teorisyenleri bu küresel bir köy tabirini oldukça sevmekteler. Aslında bu giriş sorumuzun paragrafı genel anlamda da konunun özetini veriyor. bin dokuz yüz seksenlerin başında böylesi bir aşamaya gelineceği, gelinebileceği düşünülemiyordu bile. Ama günümüzde çevremize bir baktığımızda artık bu dünya ticaret hacminin yıllık on beş trilyon seviyelerine ulaştığını görüyoruz. Ve her yerde küresel ya da yerel markaların bulunduğunu, dünyada ticaretin artık tamamen neredeyse sınırların kalkmış şekilde yapıldığını ve herkesin her ürünü rahatlıkla elde edip tüketebildiğini görüyoruz. İşte bu genel anlamda küreselleşme kavramının içerisinde bulunan oluşumlar ya da durumlar. Sorumuz bize bu durumun nedenleri arasında diyor. Aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yani ne oldu da nasıl oldu da bu seviyelere gelindi ve böylesi rakamlara ulaşıldı? Hiçbir şekilde bunlar düşünülemezken, hesap bile edilemezken şimdi böylesi büyük rakamlar telaffuz ediliyor ve artık sorudan alıntı yapalım. Gerçekten de dünyamız küresel bir köy haline geldi. A. Uluslararası ticaretin gelişmesiyle, B. Ekonomilerin liberalleşmesiyle, C. İç üretime odaklı bir tüketimin gelişmesiyle, D. Her ürün ve hizmetin her yerde satılabilmesiyle, E. Markaların hızla el değiştirmesiyle. Arkadaşlar, hiç şüphesiz ki uluslararası ticaretin gelişmesi zaten bunun temelindeki ana neden. Uluslararası ticaretin gelişmesi liberal ekonomilerin de yayılmasıyla ve güçlenmesiyle gerçekleşti. Öyleyse uluslararası ticaret gelişti ama bu elbette ki ekonomilerin liberalleşmesiyle e, mümkün olabildi. Her ürün ve hizmet artık her yerde satılabilmekte. Özellikle internet aracılığıyla satışların, e-ticaret sitelerinin yaygınlaşmasıyla da her tüketici her ürüne ya da tersinden düşünelim, her üretici rahatlıkla dünyanın her yerindeki tüketicilere ulaşabilmekte. Markalar hızla el değiştirmekte. Biz sanıyoruz ki E, hala daha bildiğimiz herhangi bir marka aynı kişiler tarafından üretiliyor ama o sırada o çok el değiştirmiş, farklı kişiler tarafından satın alınmış veya çok uluslu şirketlerin kapsamı içerisine girmiş olabiliyor. Ve ama iç üretime odaklı bir tüketimin gelişmesi dendiğinde zaten açık bir seçenek aslına bakarsanız. Küreselleşmeyi destekleyici, küreselleşmenin nedeni ya da sonucu olabilecek bir durum olmadığı açık. Öyleyse sorumuzun cevabını işaretleyelim. İç üretime odaklı bir tüketimin gelişmesi bununla alakalı bir durum değildir. Zaten daha ilerleyen sorularımızda da küreselleşmenin boyutları ile ilgili var olan her türlü detayı göreceğiz ve sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar, küresel pazarlama dersimizin üçüncü ünitesiyle ilgili ilk bölüm sorularımız kültürle alakalı. Şimdi ilk sorumuzu çözmek için ekranımızın yanına geldik ve sorumuzu okuyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kültürün özelliklerinden biri değildir? A. Bir topluma ilişkin öğrenilmiş, paylaşılmış değerler topluluğudur. B. İnsan davranışlarını, değerlerini, tutumlarını ve algılamalarını şekillendirir. C. Kültür kuşaktan kuşağa değişimden korunarak aktarılır. D. Toplumların günlük hayatına damgasını vurur. Ve E. Toplumları diğer toplumlardan ayırt edici özellikler içerir. Arkadaşlar, şimdi çok genel anlamıyla ünitenin başında benzer soruları da çözebilmemiz için şöyle bir kültürü şematik olarak ikiye ayıralım. Neler kültürün kapsamına girmektedir bir bakalım. Çünkü ilerleyen sorularda bununla ilgili de bilgiler istenecek bizden. Kültürü maddi ve manevi kültür olarak ikiye ayırıyoruz. Maddi kültür dendiğinde anladığımız ya da anlaşılması gereken her şeyden önce o ülkedeki kullanılan teknoloji, araç gereçler ve buna bağlı olan her şeydir. Alet, edevat vesaire. Bunun dışında kalan her şey ise manevi kültürü oluşturur. Gelenekler, görenekler, örf ve adetler dediğimiz yazısız normlar, hukuk kuralları de, e, olarak örneklendirebileceğimiz yazılı normlar, alışkanlıklar, yaşam biçimleri, o ülkede tabii ki kullanılan dil, eğitim sistemi, din yani inanç sistemi gibi, şöyle yapayım, birçok faktör ise manevi kültürü oluşturmaktadır. Değerler manevi kültürü oluşturmaktadır. Şunu unutmayalım ki maddi kültürel unsurlar manevi kültürel unsurlara göre çok daha hızlı değişir ve teknolojik anlamda küreselleşmenin özellikle nüfuz etmek istediği nokta maddi kültürel unsurlardır. Şimdi bu kısa bilgiden sonra daha sonra devam edeceğiz buraya katkılar yapmaya ama bir sorumuza dönelim. Ne istiyordu soru bizden? Hangisi kültürün özelliklerinden biri değildir diyordu. Ne dedik? Bir topluma ilişkin öğrenilmiş, paylaşılmış değerler topluluğudur. Arkadaşlar, kültür geçmiş kuşaklardan devraldığımız ve katkılarla zenginleştirerek yeni kuşaklara devrettiğimiz her şeydir. Görmüş olduğunuz gibi maddi ve manevi ögeleriyle birlikte her şeyi kapsar. İnsan davranışlarının değerlerini, tutumlarını, algılamalarını şekillendirir. Kültür insanı biçimlendirir. Kültür kuşaktan kuşağa değişimden korunarak mı aktarılır acaba? Az önceki tanımımı dikkatli dinleyen öğrenciler hemen bu farkı yakaladılar. Ne dedik? Geçmiş kuşaklardan devralınan ama katkılarla zenginleştirilerek yeni kuşaklara devredilen dedik. Öyleyse değişmeden korunmak diye herhangi bir şey söz konusu değildir. Sorumuzun doğru cevabı C'dir. Şunu unutmayın ki kültür toplumdan topluma ve aynı toplumda zaman içerisinde değişecektir. Arkadaşlar, altıncı ünitemize ait sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Sırada şöyle bir sorumuz var. Pazarlama karması elemanları genel anlamda pazarlamanın kontrol edilebilir değişkenleri olarak pazarlamanın dört P'si şeklinde adlandırılırlar. Aşağıdakilerden hangisi bu elemanlardan biri değildir? A. Ürün, B. Dağıtım, C. Fiyat, D. Uyarlama, E. Tutundurma. Arkadaşlar, zaten birçoğunuz bu soruyu çok rahatlıkla cevapladınız. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir, uyarlama. Uyarlama bildiğiniz gibi ürüne ait bir özelliktir. Ürünü aynı şekilde ne demiştik? Aynı şekilde her yerde satıyorsak bu standart bir uygulamadır. Ama ürünümüzü kültürel yapılara göre farklılaştırarak pazara sunuyorsak bu bir uyarlamadır. Öyleyse uyarlama ürünün içerisindeki özelliklerden biridir. Ama pazarlama elemanları dört P dediğimiz pazarlama karması elemanları ürün, dağıtım, fiyat ve tutundurmadır.
Arkadaşlar sekizinci ünitemizin bir diğer sorusu da şu şekilde. Günümüzde daha yaratıcı ve etkili reklam kampanyaları yapmak gerekmektedir. Yani artık eskiden olduğu gibi daha basit geçirilen bir iki sembolle, bir tane sloganla, bir de işte oraya bir jingle oluşturarak yapılan reklamlar çok da ilgi çekmemektedirler. Daha agresif, daha yaratıcı ve etkili reklam kampanyaları çok daha fazla talep görmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedenlerinden biri değildir? A. Rekabetin artması ve sertleşmesi, B. Markaların küreselleşmiş olması, C. Tüketicilerin bilinçlenmesi, D. Müşteri isteklerinin artması, E. Reklamların maliyetlerinin artması. Hiç şüphesiz ki reklamların maliyetlerinin artması, hemen işaretleyelim doğru cevabımızı, daha yaratıcı ve etkili reklam kampanyaları yapmanın nedenlerinden biri değildir. Ama diğer seçeneklerimiz hakkında da biraz konuşalım. Artık rekabetin gittikçe artması ve sert bir hal alması, rakiplerle mücadele edebilmek için çok daha etkin, yaratıcı, farklı reklam kampanyaları oluşturulmasına sebep oluyor. Ve tabii ki markaların küreselleşmiş olması, İnsanların bu küresel markalarla mücadele etmek, rekabet etmek zorunda olması gene aynı şekilde seçtikleri reklam kampanyalarının çok daha yaratıcı olmasına yol açıyor. Kısacası reklamlarla aslında bir anlamda rekabeti başlatıyor, reklamlarla rekabet ediyorlar. Ürünün rekabeti daha sonradan geliyor. Hem ürünle ilgili doğru mesajı verebilmek hem de rakiplerine karşı ürünün avantajlarını öne çıkartabilmek daha etkili reklam kampanyalarıyla mümkün olabiliyor. Bunun dışında işin bir de tüketici boyutu var tabii. Tüketiciler de artık eskisi gibi değil. Çok daha bilinçli ve tabii daha fazla şey isteyen, talep eden, araştıran, okuyan, öğrenen tüketiciler. Bu nedenle sorumuza geri döndüğümüzde bakınız lütfen, müşteri isteklerinin artması ve tüketicilerin bilinçlenmesi de firmaların daha yaratıcı ve etkili reklam yapmaları için ortaya çıkan nedenler arasındadır.